Merhaba gençler. Sizden gelen sorularla devam ediyoruz. Permütasyon sorularıyla. Güzel bir permütasyon sorusu yine karşımızda. Bir bakalım neymiş soruda. Diyor ki bir fabrikada çalışan on altı kişinin her birinin haftada bir gün izin günü olup bu iznini pazar hariç herhangi bir gün kullanma hakkı vardır. Güzel. İzin çizelgesini dolduran şef belli günlerde yığılma olmaması için her gün en az iki personelin izinli olma şartı ile izinleri düzenlemektedir. Buna göre izinli personel sayısı, buraya dikkat, personelin kimliği önemsiz burada. Sadece sayısını sorgulatıyor bana. Personel sayısını belirten çizelgede kaç farklı şekilde hazırlanabilir diyor. Şimdi her gün en az iki kişi olacağına göre iki kişi pazartesi, iki salı, iki çarşamba, iki perşembe, iki cuma, iki cumartesi. Toplamda on iki kişiyi yerleştirmiş olduk. on altı kişinin on iki kişisi yerleştiyse on altıdan on iki çıkarıyorum. Geriye dört kişi kaldı. dört kişinin hangi günlere yerleştirileceğini ayarlamamız lazım. Burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesiden herhangi birine dört kişiyi dağıtacağım. Bu dört kişiyi nasıl dağıtabiliriz? Ona bakmamız lazım. Bir kişi de olabilir, iki kişi de olabilir. Toplamda ayraç yöntemiyle yine çözeceğim. Bu kişiler, bu günlerin arasında bir, iki, üç, dört ve beş tane artı olmalı. beş tane artı olacak şekilde kurguladım. bir, iki, üç, dört ve beş tane artı. Kaç kişi kalacaktı? dört kişi. O dört kişiyi de bir ile sembolize ediyorum. bir, iki, üç, dört kişi. Bunların herhangi bir sıralaması bizim izin çizelgesinin doldurulması anlamına gelecektir. Toplamda kaç tane eleman oluştu burada dikkat ediyorum. dokuz tane. O halde diyoruz ki dokuz faktöriyel bölü, tekrarlı permütasyon mantığında bakıyorum. Kaç tane var aynısından? beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel sonucunun peşine düşmeliyiz. E buradan devam edersek dokuz faktöriyeli ben dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü dört faktöriyeli dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir ve beş faktöriyeli aynen yazıyorum. Buradan beş faktöriyeller birbirini götürür. beş faktöriyeller sadeleşti. dört çarpı iki sekizi götürmüş oldu. Şuradaki üç ile de altıyı sadeleştiriyorum. iki kaldı.
Şimdi son işlemi yapıyorum. dokuz kere yedi altmış üç çarpı iki yüz yirmi altı olarak sonucu bulmuş oluruz. Yani istenen cevap yüz yirmi altı olarak karşımıza çıkar diyoruz. Başarılar gençler.